Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, emma ba'd. Evet kıymetli kardeşlerim, İmam Birgivi'nin eserine başlayacağımız için İmam Birgivi ile alakalı birkaç tane malumat sahibi olalım ve imamımızı tanıyalım. İmam Birgivi 929'da Hicri, yani miladi olarak 1523 yılında Balıkesir'de dünyaya gelmiş bir Osmanlı alimidir. Osmanlı uleması içerisinde keskin zekasıyla, tavırlarıyla, fetvalarıyla çok ön plana çıkmıştır. Balıkesir'de dünyaya gelmiş. Babası alimdir, babasından okumuş. Ondan sonra Balıkesir'de biraz okumuş. Sonra İstanbul'da çeşitli alimlerde ve medreselerde ilim hayatına devam etmiş. Müderrisliğe başlamış. Kendi ismi Mehmet'tir. Birgivli Mehmet Efendi diye meşhur olmuştur. Normalde arkadaşlar Birgi İzmir'e bağlı bir yerdir. İmam Birgivi Balıkesirlidir. Niçin Birgi'ye, İzmir'e nispet edilmiştir? Hocasından dolayı, hocası Birgili olduğundan dolayı Birgi'ye nispet edilmiş, öyle meşhur olmuştur. 1573 yılında vefat etmiştir. İmam Birgivi telif eden bir alimdir. Birçok alanda telifleri olmuştur, kitaplar yazmıştır. Ama bazı eserleri çokça şöhret bulmuş. Günümüzde de hala devam eden, medrese müfredatına giren eserleri var. Onların en meşhuru El-Avamil'dir. Nahiv'de yazdığı kısa muhtasar Avamil eseridir. Sonra İzharul Esrar'ı yine aynı şekilde medreselerde okutulur. Yine nahve dair yazdığı eserdir. Tarikatül Muhammediyesi çok meşhur olmuştur. Kendisi Bayramiye tarikatına mensuptur. Abdullah Karamani'nin mürididir. Onunla birlikte Tarikat-ı Muhammediye'de bidatlerden uzak tarikat tasavvuf hayatını çokça güzel anlattığından dolayı eseri başucu kitaplarından bir tanesidir. Aynı zamanda Tarikat-ı Muhammediye'ye birçok eserler yazılmıştır. Makamatı vardır yine tasavvufla alakalı. O da şöhret bulmuştur. Ve Risale fi Usulül Hadisi vardır. O da usulü hadisle alakalı muhtasar, usulü hadise tabiri caizse iptida noktasında çok güzel anlatımı olan bir eseri vardır. Kendisi zamanında keskin fetvalarıyla, Şeyhülislam'a yaptığı reddiyeleriyle, özellikle paranın vakfedilip vakfedilemeyeceği hususunda vakfedilmeyeceğini savunarak Ebu Suud Efendi'nin fetvasına karşı çıkması ve kendi hayatında da dünyadan yüz çevirerek zühd hayat yaşamasıyla birlikte İmam Birgivi'yi Ebu Zer el-Gıffari'ye benzetmişlerdir. Kendisi Birçok reddiye yazdıktan sonra Şeyhülislam'ın karşısına çıkmamak ve Şeyhülislam'ın tabiri caizse devlet gücünü gördükten sonra kendi görüşlerini beyan edemeyeceğini, duyuramayacağını anladığından inzivaya çekilmiştir. Hayatının bir kısmını inzivada geçirmiş. Şeyhinin daveti üzere tekrardan şehirlere, insanları irşad etmeye geri dönmüştür. Hayatı adım adım takip edilmesi gereken alimlerden bir tanesidir. Allah Celle Celaluhu ona rahmetiyle muamele etsin. Bizleri de onun eserlerinden ve maneviyatından yararlanabilmeyi bizlere nasip etsin inşallah.